Kader gerçeği. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Gerçekten Allah bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. İnsan Suresi otuz. Kaliforniya Üniversitesi nörofizyologlarından Profesör Benjamin Libet, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yaptığı deneyler sonucunda tüm kararlarımızın, seçimlerimizin önceden belirlendiğini, bilincin ise her şey olup bittikten yarım saniye sonra devreye girdiğini ortaya koydu. Bu durum diğer nörofizyologlarda hep geçmişte yaşadığımız ve bilincimizin tüm yaşananları yarım saniye sonra gösteren bir monitör gibi olduğu şeklinde yorumlanmaktadır. Dolayısıyla algıladığımız deneyimlerin hiçbiri gerçek zamanda değildir. Fakat gerçek olaylardan yarım saniye kadar gecikmelidir. Benjamin Libet çalışmalarını beyin ameliyatlarının narkoz verilmeden, yani hastanın bilinci tamamen yerindeyken yapılabilmesinden yararlanarak gerçekleştirmiştir. Libet, deneklerin beyinlerini düşük elektrik akımlarıyla uyararak ellerine dokunulduğu algısını oluştururken denekler bu dokunuşu neredeyse yarım saniye önce hissettiklerini söylüyorlar. Benjamin Libet yaptığı ölçümler sonucunda şöyle bir sonuca varmıştır. Normalde tüm algılar beyne iletiliyor. Burada bilinç altında değerlendirilip yorumlanırken benlik hiçbir şeyin farkında değil. Zihnimizde canlanan, yani farkına varabildiğimiz bilgilerse epeyce uzun bir gecikmeden sonra kortekse, bilincin bulunduğu bölgeye gönderiliyor. Ortaya çıkan sonucu şöyle özetlemek mümkündür. Bir kas hareketini gerçekleştirme kararı bu kararın şuuruna varmadan önce gerçekleşir. Her zaman nörolojik ya da algısal bir süreçle bizim onu temsil eden düşüncenin, hissin, algının ya da hareketin şuurunda olmamız arasında bir gecikme vardır. Diğer bir deyişle biz ancak bir karar zaten alındıktan sonra o kararın şuurunda olabiliriz. Profesör Libet'in deneylerinde bu gecikme üç yüz elli milisaniye ile beş yüz milisaniye arasında değişmektedir. Fakat ortaya çıkan sonuç bu rakamlardaki kesinliğe bağlı değildir. Çünkü Libet'e göre bu gecikme olduğu sürece ne kadar büyük ya da ne kadar küçük olursa olsun bir saat ya da bir mikrosaniye olması fark etmeksizin bizim maddesel olan şu anı yaşamamız her zaman geçmiştedir. Bu her düşüncenin, duygunun, algının ya da hareketin biz şuuruna varmadan önce gerçekleştiğini gösterir ki bu da geleceğin tamamıyla bizim kontrolümüz dışında olduğunu ispatlar. Profesör Libet diğer bazı deneylerinde parmaklarını ne zaman hareket ettireceklerinin seçimini deneklere bırakmıştır. Parmaklarını hareket ettirme anı beyinlerinde izlenen deneklerin bu kararı almadan evvel ilgili beyin hücrelerinin faaliyete geçtiği görülmüştür. Diğer bir deyişle kişiye yap emri gelmekte, hareketi yapmak üzere beyin hazırlanmaktadır.
Kişi ise ancak sıfır nokta beş saniye sonra bunun bilincine varmaktadır. Bir hareketi yapmaya karar verip de sonra yapmakta değildir. Kendisi için önceden belirlenen hareketleri yapmaktadır. Fakat beyin bir zaman ayarlaması yaparak insanın aslında geçmişte yaşadığı hissini ortadan kaldırır. Dolayısıyla şu an dediğimizde geçmişte belirlenmiş bir olayı yaşıyoruz. Görüldüğü gibi bu çalışmalar İnsan Suresinin otuzuncu ayetinde bildirildiği gibi her şeyin Allah'ın dilemesiyle gerçekleştiğini tasdik eder.